Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'in gerçek hikayesiyle karşılarınızdayım. Yanımda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Ahmet ve Dorişkon var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Arkadaşlar gerçek hikayeyi merak ettiğinizi biliyorum. Birazdan öğreneceksiniz. Bu arada hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz kanka.
Süperiz. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. O zaman arkadaşlar otobüsümüze davet ediyorum sizi. Buyurun gelin bakalım.
Otobüs değil ki kanka bu minibüs.
Geliyoruz.
Gelin gelin, hızlı hızlı hızlı. Çabuk, beş saniyeniz var. Çabuk olun. Arkadaşlar bu arada Five Nights at Freddy's'in filmini izleyen kardeşlerimden de yoruma bekliyorum. Beğendiniz mi beğenmediniz mi filmi? Güzel miydi sizce? Ben gittim sinemaya. Yani ya ya. Güzeldi güzeldi, şaka yapıyorum. Güzeldi film. Ben beğendim. Güzel yapmışlar. Bakalım burada da arkadaşlar bildiğiniz aynı şekilde konuya benzeyen, filmdeki konuya benzeyen bir şekilde tasarlanmış. Bu arada like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Evet. Bu normalde Vanessa değil mi Ahmet bu ya?
Abi evet. Buna ne yapmışlar böyle?
Bu, bu, bu Minecraft'taki Vanessa'yı yapmışlar galiba. Diyor ki hoş geldiniz diyor. Burada ne yapıyorsunuz diyor. Bugün diyor biraz etrafı inceleyelim diyor ve tanışalım diyor. Kübra dedi ki sen kimsin dedi. Evet etrafı tan...
Sen kimsin ki?
Evet biraz etrafı tanıtacakmış bize. Şov zamanı tuşuna bastı ve karşımıza Five Nights at
Vay!
Woo!
Freddy's ekibi çıktı. Gördüğünüz gibi burada Foxy'miz var. Hepsini zaten tek tek galiba tanıştıracak. Bonnie, Foxy, Bonnie.
Hımm.
Burada Chica ve burada da Freddy var. Güzel bir şekilde hepsini bizle tanıştırdı. Tabii ki bunlar filmde çok daha farklı anlatılıyor. Aa, elektrikleri gitti. Evet.
Kim kesti?
Pilleri bitti kanka, bu kadarmış. Bu arada bir...
Ya ne yaptınız da hemen bitti.
Bunlar robot muymuş kanka?
<chuckles>
Evet, seksenli yıllarda abi çocuklar buraya gelip mutlu olup evlerine geri dönüyorlarmış ve bu oyuncaklarla zaman geçiriyorlarmış. Bunlar normalde akıllı robotlar. İşte çocuklarla eğleniyorlar, çocuklarla mutlu oluyorlar, dans ediyorlar, konser veriyorlar derken bu şekilde bir ortam sağlamışlar. Evet, bizim amacımız da tabii ki buranın güvenliğini sağlamak arkadaşlar. Yani hırsız girebilir, aletlerden biri yangın çıkartabilir. Anladınız mı? Her şeye dikkat etmemiz lazım. Burada da
Güvenlikçi olduk kanka.
Emredersiniz.
Süper.
Benim sopam var. Kime vurayım?
evet, kameraları izle diyor. İzleyelim arkadaşlar kameraları. Kamera bir. Mesela kamera bire bakalım. Evet. Bir dakika. Garaj kapısından ses geliyormuş. Garaj kapımız nerede ya? Arkadaşlar Arkadaşlar garaj kapısını kontrol etmek zorundayız.
Ben gitmem. Ahmet gitsin.
Hep birlikte gidelim. Kübra'cığım niye korkuyorsun?
Hırsız olabilir.
Ya.
Aa, hırsız!
Baba camları
Aa.
Camı kırdılar.
indiriyorlar.
Abi bu şerefsizleri hatırladın mı?
Lan.
Evet dalın abi. Şunlar ağzına burnuna gir.
Ha, gel la buraya. Vırr.
Evet Kübra hırlıyor. Vurun abi. Vurun ağzına burnuna gir.
Vuruyoruz kankacığım kafalarına kafalarına.
Vurun abi. Elinizi korkak alıştırmayın lütfen.
Abi bunları zaten şey yapmıyor muydu bu Freddy'ler yiyordu.
Bir şey söyleyeceğim. Birimiz bir tane adamı dört kişi döverken Dora tek başına adam dövdü arkada. Siz görmediniz de Dora'yı tebrik ediyorum. Dora'cığım tebrikler.
Sağ ol abi.
Dora da üstüne Dora da üstüne tavşanlı mı
Dora elmayı al, afiyet olsun.
Sağ ol abla.
ayıcıklı mı ne şey giymiş. Arkadaşlar.
Ayıcıklı abi.
Aynen kardeşim çok tatlı olmuşsun. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde ahşap tahtaları bulacağız ve giriş kapısını, biraz önce kırılan kapıyı e, kapatmaya çalışacağız. Tekrardan hırsızlar girmesin diye. Herkesten tahta bekliyorum. Bir odaları gezin bakalım tahta bulabileceğiz mi? Ben buldum bir tane.
Ben getirdim bir tane.
Evet süpersiniz. Ben de kapatıyorum arkadaşlar burayı. Bu arada oyunun sesini de bir tık açsam hiç fena olmaz. Ya da kapatayım, hiç fena olmaz. Çünkü korkulu müzikler çalıyormuş.
Düllüllül düllüllül.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne?
Animatroniklerden bir tanesi yok.
Aa!
Neden?
Foxy yok.
Kırmızı olan yok.
Çaldılar mı kanka yoksa?
Foxy gitmiş. Oğlum yok, çalmamışlardır lan, bu harekete geçmiş olmasın. Abi arkanıza falan dikkat edin.
Eyvah.
Lan burada burada. Anam geliyor, kaç kaç kaç. Abi dikkat edin. Bu kapanmıyormuş, Showtime'a da basıp gittiler ya. Aha tahta buldum bir tane daha. Evet şu tahtayı da yerine yerleştireyim.
Geliyor.
Abi Kübra çabuk gel koy, yoksa öldürecek hepimizi.
Kanka bu bize saldırıyor.
Abi Foxy bizi yok edecek.
Ha yok oldu lan kendisi.
Gitti galiba.
Ee, güzel. Foxy bize yardımcı mı olmaya çalışıyordu? Birinci gecenin sonu. Evet, Five Nights at Freddy's zaten Freddy'nin pizzacısında beş gece geçirmeye çalışmak anlamına gelen bir şeyler. Beşinci gece bir şeyler olacak. Aha Bon- Bonnie'ye bak. Bonnie evet şalteri indirdi arkadaşlar ve elektrikler kesildi.
Aa!
Hmm.
Bayağı korkunç oldu.
Evet gücü tekrardan açmamız gerekiyor arkadaşlar. Güç panelini kaldırmamız gerekecektir. Bu arada dikkat edin, karşınıza Bonnie çıkabilir. Etraf çok karanlık. Dikkatli olmanızı rica ediyorum sizden.
Tamam kanka. Şalteri bulacağız değil mi?
Evet abi galiba. Aa bir dakika, güç kolunu bulun diyor. Kanka.
Evet.
Bulamadık hala.
A, güç kolunu sökmüş yerinden kanka, onu bulmamız lazım.
Arkadaşlar önce gü- Evet Ahmet doğru söylüyor.
Ayıptır günahtır.
Ayıptır günahtır. Bir dakika bu ne?
Ben buldum. Kübik buldu.
Kafası. Kübra götür ve tak çabuk.
Hemen burayı
Bak elimde.
Tamam.
çalıştır, ışıklar yansın.
Oha ne biçim bir şeymiş o.
<laughs>
Abla tak orada.
Kübra'cığım yerine takalım.
Evet taktı. Helal Kübra.
Tamam.
Oh be!
Yes.
Abi Bonnie'ymiş bak bu buradaki düşmanımız. Dikkat edin, Bonnie de harekete geçti. Bir dahakine Chica olacak galiba. İkinci gecenin sonu. İyi, güzel gidiyoruz. Bateri düşmüş arkadaşlar. Pil bulacağız.
Batarya. Aa.
Galiba kanka bilgisayarın hafıza bataryası mı bu?
Pil bulacağız arkadaşlar. Yok kanka, bu pil normal. Şarjı bitiyor herhalde. Bu arada evet bakıyorum şu anda arkadaşlar Chica harekete geçti, haberiniz olsun. Chica ortalıkta yok.
on tane bulmamız gerekiyor. Ben bir tane buldum elimde.
O!
Ben de bir tane buldum. Bir yere mi bırakacağız? Evet.
Aa! Chica yakaladı.
Abi burada çıkıyor.
Şaka diyorsun.
Abi ben öldüm.
E, kaç kaç Dora, kaç kaç kaç, ölmedin, kaç kaç kaç.
<laughs>
Evet abi Chica şu anda biraz problemli. Arkadaşlar herkes çabuk bıraksın elindekini. Doracığım yok oldu.
Geliyor, buraya geliyor.
Yok oldu, yok oldu.
Heh, tamam abi gidelim buradan.
Ah, gitti.
Arada yok olup tekrardan şey yapıyor. Burada bir tane daha pil buldum.
İkimiz de aynısını mı aldık? Bana mı öyle geliyor?
Yan yana da olabilirler bilmiyorum ama aldım ben sonuçta.
Abi geldi.
Bu Dora'yı öldürecek galiba. Ahmet Dora'yı kurtar kardeşim.
Abi arkamda.
Ana.
Abi neredesiniz?
Kardeşim Dora'nın canı azalmış. Birazcık sen takip ettir istiyorsan Chica'ya kendini. Önüne çıkacak, önüne.
Geliyor arkanızda arkadaşlar, dikkat edin.
Ben götürttürüyorum Chica'yı.
Ab. Götür. Gezdir Chica'yı Ahmet. Ahmet Chica yok oldu galiba.
Işınlandı.
Evet geçmiş olsun arkadaşlar. Chica'mız ışınlandı. Şimdi üç tane kaldı. Ah, Chica'yı gördüm. Arka odalardan bir tanesinde.
Biri ben de getiriyorum.
Kübra arka tarafa doğru kalıyor. Dikkat et.
Oy.
Bakayım bakayım bakayım. Oğlum bunlar da hareket etmesi iyi.
Aha, bir tane daha buldum.
Süper.
Son iki tane. Bulan varsa götürsün çabuk.
Son bir, son bir.
Bulan varsa götürsün.
Pratik arkamda, gitme oraya.
Oğlum nerede lan bu pil?
Buldum, buldum.
Son. Buldun mu? Tamam.
Hepsini Kübra buldu zaten neredeyse.
A, ben de buldum kanka. Buldum.
Kanka Kübra götürüyor zaten. Gerek olmayacaktır.
Tamam, erken götüren kazansın.
Evet arkadaşlar tebrik ediyorum herkese. Üçüncü geceyi de güzel bir şekilde tamamladık sanırım.
Uhu.
Bakayım. Aa, dur tamamlayamadık lan galiba. Arkadaşlar gözlerinizi dört açın. Aha.
O!
Hmm.
Freddy.
Freddy'ye bak, harekete geçmiş.
Çenesi titriyor. <laughs>
Aynen, ağzı animatronikle bağlandığı için.
Kapıyı kapat.
Bize şarkı söyleyecek galiba kanka, mikrofon var elinde.
Evet üçüncü. Ahmet güzel yapıyor onu. Evet. Üçüncü gece.
Ar, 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 ar.
Lan sus, telif gelecek, orijinal gibi yapıyorsun.
<chuckles>
<chuckles>
Evet arkadaşlar çekmeceleri çekip bu arada içlerindeki yiyecekleri falan alabilirsiniz. Ahmet ne yapıyorsun lan, ekranı kapattın. Aa!
Polis abla imdat diyor.
Polisi kurtaralım arkadaşlar. Kapıyı açalım mı? Bence açalım.
Evet diyoruz.
Açalım, açalım da gelsin bizi de gebertsin.
Açın arkadaşlar. Yazık, ölür ama Kübra öyle.
O polis bizim arkadaş arkadaşımızdı.
Evet.
Brookhaven'daki bebek yüzlü. <laughs>
Evet arkadaşlar dikkat edin. Kapıyı açtık. Kimse dışarı çıkmasın. Ve güzelce kapı kapandı. Zaten Vanessa'nın tipinden de belli abi. Bayağı şaşkındı. Ana. Bu ne lan?
Birden neşelendi kanka.
Brookhaven'a döndü tipi.
Değil mi?
Neşelendi.
Brookhaven bebeği.
Brookhaven'da <laughs> takılıyormuş bu.
<laughs>
Evet çok tatlı oldu. Şöyle bakıyorum. Gayet bir güzel, sıkıntısız, belasız devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi Bonnie'nin böyle rock and roll yazan bir posteri var. Kahveler falan var. Evet arkadaşlar. Yaratıklar yerine geçtikten sonra bence yavaştan buradan kaçalım. Ne dersiniz?
Bence de. Kaçalım. Kapıyı açıp kaçalım.
Kaçalım tabii.
Yani ölümü mü bekliyoruz? Ne yapıyoruz burada? Ahmet biz niye çalışıyoruz kardeşim burada?
Abi de- deliyiz.
PlayStation beş falan mı alacağız oğlum? Ne?
Bir takım sıkıntılarımız var.
Olabilir. Aa, Freddy etrafta, haberiniz olsun.
Bir şey bulmamızı istiyor.
Arkadaşlar gaz kutu. Aa, burada burada burada.
Benzin.
Allah kahretsin. Manyak ne yapıyor?
Ben bir tane buldum arkadaşlar. Çabuk çabuk dikkat edin.
Abi bu ne korkunç bir şeymiş arkandan koşması. Ahmet geliyor. Ahmet kaç kaç.
Bir tane gaz topladım abi.
Ben
Şimdi aldım.
Şurada da.
arkadaşlar iki tane gaz gaz değil lan bu, benzin bildiğiniz.
Gitmeyin oraya.
Niye gaz deyip duruyorsunuz? Evet. Allah'tan diğer diğer animatronikler Allah'tan çalışmıyor da
İki tane kaldı.
İki.
birini buldum.
Süper.
Tamam.
Yes!
Güzel.
Ahmet de buldu.
Bitirdik.
Helal. Evet arkadaşlar güzel bir şekilde bütün benzin depolarını, bütün benzin kutularını bulduk. Ne yapacağız? Buraya mı yakacağız abi benzinde? Niye benzin bulduk? Telefon çalıyor. Açalım mı Kübra? Ne yapalım?
Alo, Han Kanal dükkanı.
Açacağız galiba. Açalım kanka.
<laughs> Handaş Store'a hoş geldiniz.
Bir dakika, benim dükkanım değil ya. Tişört mü alacaktınız? Evet bakıyoruz.
Ne, ne istiyordunuz? Handaş bezleri mi? Tamam. Hemen gönderiyorum. Han Kanalcığım şuradan.
Arkadaşlar bu arada kameraları yapmış adamlar. Çok güzel duruyor ya. Evet. Şu an geziyorum bütün kameralarda. Evet dördüncü gecenin sonu. Eyvah.
Eyvah.
Aa. Ne yapacağız?
<gasps> Kapana kısıldık. Ayvayı yedik.
Arkadaşlar beşinci gece başlıyor.
Çok korkunç olacak kanka.
Ve animatroniklerin hepsi karşımızda.
<gasps>
Bunlarla savaşacağız.
Oha!
Sopalarınızı çekin abi. İlk olarak Foxy geliyor. Sakın ölmeyin.
Tamam.
Vurun, dalın dalın. Kırmızıdan kaçın. Kırmızıdan kaç.
Kaç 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 kaç.
Vur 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 vur. Hızlı hızlı hızlı. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Vur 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 vur. Abi çok iyisiniz ya. Kaç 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 kaç. Hep taktiğimiz aynı değil mi? Vur kaç vur kaç.
Ha, pratiğin poposuna tekme attı.
Gerçekten mi?
Evet.
Hımm.
Uzaya uçtum.
Oğlum bana kötü vurdu ya bu hıyar. Oğlum iyi dövdük lan. Ana.
Hadi.
O, oğlum, oğlum
Yeah.
Gitti.
bizim amacımız bunları korumak değil miydi? Kaç kaç.
Kaç kaç.
Oha!
Oh, oh.
Sen de mi Freddy?
Ne oluyor ya?
Oğlum bunun içine Larry girmiş. Korkunç Larry olmuş.
Evet.
Abi bu ne ara böyle skill'ler kazandı?
Anam.
Ahmet ben de bilmiyorum ama güzelmiş. Evet, korkunç Feri, Freddy'den kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Korkunç Feri.
Freddy. Hacı pilim bitmeyecek galiba. Dalın lan, dalın şuna, vurun. Vurun sırtına.
Dalın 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 dalın.
Of çok az azalıyor var ya.
Pratik gelsene, ne yapıyorsun iki saattir?
Eyvah.
Gelemiyorum ki, çok uzaktaydım, kaçıyordum.
Kaç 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 kaç.
Anam. Gittim.
Oğlum.
Abi Freddy'ye bak ne olmuş?
Ben de gittim çok az.
Abi ölmemeniz lazım arkadaşlar. Güzel güzel.
Ar, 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 ar.
Kübra dikkat edin. Elması olan varsa yesin arkadaşlar. Elma işe yarıyor, haberiniz olsun.
Hiçbir şeyim yok.
Ben yedim hepsini manyak gibi ya.
Niye başta yediniz abi? O önemliydi ya.
<chuckles>
Acıktım.
Afiyet olsun Kübra. Dal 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 dal.
Ahmet'in canı kalmamış. Ahmet gidiyor.
Vurun.
Abi vurun ama dikkatli vurun.
Abi ben öldürsem yaşayamam.
Kaç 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 kaç.
Dalma Ahmet, öleceksin.
Gidiyor.
Kaçın kaçın.
Param yok.
Bir dakika, içindeki enerji çıktı, başka birine girdi. Abi Bonnie'ye ne oldu lan, bozuldu.
Vay.
Ben Bonnie geri geri gidiyor. <laughs> Aman güzel yavaş yürü. <laughs> Bonito.
Bonito mu? Abi canı az olanlar girmesin istiyorsanız arkadaşlar.
Evet.
Ben girmiyorum.
Canı tek fazla olan benim olmam bu arada, fark ettim de.
<laughs>
Kaçın abi, vururken kaçın. Sonra tekrar dalabilirsiniz. Kaç abi. Dal abi. Bu niye T position'a geri dönüyor? Bu gerçek robota dönmüş. Vur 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 vur. Ahmet bir yardım. Ha, Ahmet ölüyor mu?
Ölüyorum abi.
Ahmet diğer canavara karşı da savaşamayacaksın. Sen niye duruyorsun kardeşim o zaman?
Ben gideyim öleyim.
Gel kaçma.
Kaç kaç kaç.
Ölümüne savaş.
Vay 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 vay. Ölümüne savaştı harbiden. Aa öldü lan Bonnie.
İşte bu.
Yes.
Evet arkadaşlar. Dikkat edin. Freddy'den kaçarsın. Ahmet dalma dalma şimdi lan. Niye öldün?
<laughs> Ahmet kazıklandı.
Oğlum can çıkınca vurabiliyorsun. Dora kaç Dora, ne yapıyorsun?
Abi ya.
Dora. Kardeşim can çıkınca vuruluyor. Ne yapıyorsunuz şu an, vuramazsınız.
Abi öyle mi? Ben iki saattir öyle vuruyorum.
Coştular.
İki saattir ondan ölüyorsun işte. Evet güzel. Bizimkiler harbiden Pratiğin dediği yorum çok doğru. Coştular abi. Dal şimdi abi.
Dal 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 dal.
Şimdi.
Dal da.
Hurra!
Döne döne atıyorum kanka.
Dikkat edin, kaçmaya hazırlanın. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Dora da git.
Aga be, Dora da elendi.
Dora da Ahmet'in yanına gidiyor.
Abi revive yapayım mı?
Revive istiyorsan yap Dora.
Yap yap.
Bu arada,
E beni attı bir yerlere.
abi bu arada benim de canım çok az. Ölürsem canlanacak Robux'um var mı bilmiyorum.
Benim bitmek üzere çok az. Üfürük kadar.
Üfürük mü? Osuruk kadar mı?
Yaklaşma o zaman sen, dur. Belki yükselir geri.
Bir dalalım abi.
Dalın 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 dal kankacığım.
Kübra sen dalma Kübra. Hah kaçtı.
Heh gitti.
Evet Chica'ya gidiyor arkadaşlar. Chica geliyor.
Oy.
Evet kırmızı çıkınca kaçıyorsunuz abi. Hamlesini yapınca dalıyorsunuz. Bu kadar basit. Kaç abi.
Kaç abi. Vur abi. Evet. Kaç abi. Güzel. Dövüyoruz ya. Chica mika demiyoruz. Ağzını burnunu kırıyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyorsun lan?
Kaçma.
Kaç kaç kaç. Arada birilerine takılıyor, onları kovalıyor ya. Kaç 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 kaç.
Evet ya.
İyi dövdük sayılır. Kübra bence ölecek.
Yok yok kaçıyorum.
Yaklaşma.
İçime doğdu gibi Kübra. Ne oluyor lan, birini kovalarken iyi dövdük ya.
<chuckles>
Kaç kaç Dora kaç, aferin sana. Dora kaç, aferin kardeşim. Vurun vurun abi. Aa, kaç kaç kaç.
Abi kaçıyorum da inşallah ölmem.
Tekmelemeye çalışıyor. Kaç kaç kaç. İyi lan, bayağı dövdük ya.
Hadi.
Oo.
Bitti iş onun.
Evet, Freddy'nin kabusu geliyor.
Yes! <chuckles>
Dikkat edin. Arkadaşlar a
Vay, döne döne geliyormuş.
kanka kaç saattir dönüyor ya zaten.
<chuckles> Son dönüşünü yapacak ama.
Olmayabilir kanka son dönüş. Bence bir üç defa daha döner.
Bizim sonumuz olabilir diyorsun.
Bence üç defa daha bir döner gibi geliyor bana. Kazıklar çıkacak.
Benim peşimde ya.
Gel bakalım, gel, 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 gel.
Dalın abi.
He, şimdi dalın.
Kübra sen dalma istersen.
Az bir canı kalmış.
Bir tane vurdum. <chuckles>
Bitireceğiz onu kanka.
Kaç kaç.
<unintelligible>
Canım çok az kaldı. Şu an gururumuz Dora. Ölmeme ihtimali yüzde yüz gözüküyor. O bitirecek.
Abi ölmeyeceğim. Ben bitireceğim. Ben alacağım.
İnşallah doğru. Göreceğiz birazdan kardeşim.
Dalın, dalın, dalın.
Hayır kaçın.
Dalma dalma dalma. Hayır hayır dalma kanka dalma. Niye daldırtıyor milleti?
<chuckles> Heyecan yaptı pratik.
Can çıkmadı ki. Ne zaman?
Son vuruşu, son vuruşu yapacağız kanka.
Kanka tamam yaparız. Şimdi dalın.
Şimdi hücum.
İşte bu. Son vuruş.
Herkes ikişer defa vursa ölüyor zaten.
Dıngılı dıngıl. Dıngılı dıngıl, dıngıl dıngıl.
Dıng dıngıldak oldu.
A, işte dıngıl oldu.
Yes!
Lan oğlum Freddy'yi dövdünüz ya.
<chuckles> Evet kanka, biz her döveriz
<chuckles>
Adam kaç yıldır oyun çıkartıyor, adamı dövdünüz iki saniyede şurada.
yani.
Başardık.
Evet arkadaşlar helal olsun hepinize. Çok iyi oynadınız. Çok iyi başardınız. Peki beşinci gecenin sonu böyle mi olacaktı? Bakalım hep birlikte görelim. E, yakmışız.
Ana!
Aa biz benzini ondan aldık Kübra. Araba.
Burayı yaktık kanka.
Aa!
İyi son. İşte bu. İyi sonla bitti.
Lan bu nasıl iyi son, yaktık dükkanı, bakamadık hiç.
Ama artık bundan sonra hani kimse gelmeyecek ya Kübra.
<chuckles>
İyi son yani böyle. Demek ki Freddy'nin sonu yanarak bitiyormuş. Ben de daha yeni öğrendim yani. Yanıyormuş abi dükkan.
Vay.
Ama o çok korkunç oldu be kanka.
Evet Kübra bir yorumunu alayım. Nasıldı oyun?
Arkadaşlar bence güzel bir hikayeydi. Story, yani Roblox story'ler için güzeldi. Güzel ayarlamışlardı. Ben beğendim.
Evet. Pratik abi senden bir yorum alayım.
Harika ve heyecanlıydı kanka. Ben çok sevdim oyunu.
Doracığım senden de bir yorum alayım. Bakayım.
Abi bence çok güzeldi. Arada biraz korktum ama böyle jumpscare attı öldüğünde.
Aa, ben onu bilmiyordum.
<chuckles> Evet, ölünce.
Ben ölmediğim için bilmiyordum da. Evet, öyle olabilir.
<chuckles>
Ahmet var mı fikrin kardeşim? Beğendin mi?
Freddy az bir. Ar, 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 ar.
Evet, teşekkür ediyoruz Ahmet'e de.
<laughs>
Geldik arkadaşlar videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla arkadaşlar Five Nights at Freddy's videoları isterseniz iki saniyenizi ayırın ve like atın şimdilik. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.